Değerli arkadaşlar merhabalar. Çemberde açı 1 dersi soru çözümünde birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. AB çaplı çemberde DCB açımız 65 derece ve verilenlere göre x açısı kaç derecedir diye sorulmuş. 65 derecemiz arkadaşlar soruda bir çevre açıdır. O halde gördüğü yayın ölçüsü kendisinin iki katı kadardır. O halde DB yayımızın ölçüsü 130 derece olacaktır. Bakın AB bir çaptır. O halde AB çaplı yarım çemberi görüyoruz. Burada ADB bir yarım çemberdir. Yarım çemberin ölçüsü arkadaşlar 180 derece olduğu için geriye AD yay olan bölüme 50 derece kalacaktır ki toplam 180 olsun. Peki AD yayı 50 derece olduğuna göre bunu gören çevre açımız kimdir? X açısıdır. O halde çevre açı olduğuna göre yayın yarısı kadardır. O halde X açımız 25 derece olarak bulunur arkadaşlar. İkinci sorumuz O merkezi çemberde AOC arkadaşlar 140 derece, AB uzunluğu OC uzunluğuna eşitse verilenlere göre X kaç derecedir? Bakalım arkadaşlar, burada yarıçaplar var. AO bir yarıçap, OC bir yarıçaptır. O halde AO uzunluğu OC uzunluğuna eşittir. Peki ben O'dan B'ye başka bir yarıçap çizebilir miyim? Çizerim ve bunlara eşit olacak. O halde 4 tane eşitlik görüyorum. OA, OC, OB ve AB birbirine ne oldular? Uzunluk olarak eşit oldular. Peki burada OAB arkadaşlar üç kenara da eşit olduğuna göre bir eşkenar üçgendir. Açıları 60'ar derece olmak zorundadır. 60, 60, 60. O halde O merkezli açımız 140'tı. 60 derecelik kısmı burada olduğuna göre geriye kalan kısım 80 derecedir. Arkadaşlar OB uzunluğu OC uzunluğuna eşit olduğuna göre OBC üçgenimiz de bir ikizkenar üçgendir. O halde taban açıları eşit olmak zorundadır. Yani B köşesi de x açısı olmak zorundadır. O halde iç açılar toplamı 180. O halde 80 artı x artı x eşittir 180 olmak zorundadır. O halde 2x eşittir 100 derecedir. Buradan x eşittir 50 derece olarak bulunur arkadaşlar. Devam edelim 3. sorumuzla. O merkezi çemberde DAB açımız 65 derece, ABC açımız 52 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın soruda x, 65 ve 52 derecelik açılar birer çevre açıdır. O halde bunu şöyle yapabiliriz. X derecelik çevre açımızın gördüğü yayın ölçüsü DC yayıdır ki bu da 2x kadardır. O halde ben şuraya K diyelim. AD yayımız K kadar olsun. Arkadaşlar BC yayımız da arkadaşlar M kadar olsun diyelim. Ben buradan şunu anlıyorum. 2x artı K artı M, bakın yarım çember olduğuna göre 180 derecedir. O halde 2x artı K artı M 180 derecedir diye yazabilirim. Ben başka ne biliyorum arkadaşlar?
Buradan 165 derece bir çevre açıdır. Gördüğü yayın ölçüsü kendisinin iki katı kadar olacak. 65 derecenin gördüğü yay neresi arkadaşlar? 2x artı m'dir arkadaşlar. O halde 2x artı m arkadaşlar burada ne gelecektir? 65'in iki katı olan 130 dereceye eşit olacaktır. Diğer taraftan 2x artı k'yı kim görüyor arkadaşlar? 52 derecelik çevre açı. O halde 2x artı k nedir arkadaşlar? 2x artı k 52 derecenin iki katı kadar olmak zorundadır. Yani 104 derecedir. O halde ben şu iki denklemi toplarsam 4x artı k artı m'nin ben 234 derece olduğunu bulurum arkadaşlar. 4x artı k artı m 234'tür. Peki ben bir şey biliyorum. 2x artı k artı m'nin 180 derece olduğunu biliyorum. O halde 4x artı k artı m 234 eşitliğinde ben 4x'i 2x artı 2x artı k artı m eşittir 234 olarak yazayım. Ben biliyorum ki 2x artı k artı m bakın nedir? 180 derecedir. Buradan 2x artı 180 eşittir 234 eşitliği elde edildi. Buradan 180'i diğer tarafa atarsam 2x eşittir arkadaşlar kaç gelecektir? 54 olarak bulunacaktır. O halde her iki tarafı 2'ye böldüğümde x eşittir 27 derece olarak bulunacaktır ki bu da aranan cevabımızdır arkadaşlar. Diğer sorumuz. O merkezli AB çaplı yarım çemberde o AD uzunluğu OC uzunluğuna eşit ve 2'şer santimetre, DC uzunluğumuz da 2 kök 2 santimetre olduğuna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar gene yarıçapları kullanarak soruyu çözebiliriz. Bakın AO uzunluğu bir yarıçaptır. Bakın OC uzunluğu bir yarıçaptır. OB uzunluğu bir yarıçaptır. Hepsi yarıçaptır bunların. Peki ben kendim O'dan D'ye başka bir yarıçap çizsem bunlar eşit olmayacak mıdır? Evet olacaktır. O'dan D'ye kendim başka bir yarıçap çizeyim. Ne oldu arkadaşlar? O'dan D'ye çizdiğimde bir yarıçap oldu. O halde bakın OC yarıçapta 2 santimetreydi. O halde OA da 2 santimetredir. OD de 2 santimetredir. OB de 2 santimetredir. Çünkü yarıçaplar 2 santimetre. Baktığımda soruya OAD üçgeni her tarafı her kenarı 2'şer santimetre uzunluğunda olduğu için üç kenarı da bu bir eşkenar üçgen olur. O halde iç açıları 60'ar derecedir. Bunu elde ettik. 60'ar derecelik bir eşkenar üçgen elde edildi. Bakın şurada ODC üçgenimiz var. Burada bir şey görüyoruz. 2, 2, 2 kök 2. 2, 2, 2 kök 2. Bu nedir arkadaşlar? 1, 1 kök 2 eşitliği gereğince 90, 45, 45 üçgeni elde edilir. O halde bu üçgen bir ikizkenar üçgendir ki 90, 45, 45 üçgenin özelliklerini taşır. O halde ne geldi? Bir doğrumuz 180 derecedir. 90 artı 60 arkadaşlar. 90 artı 60 artı x eşittir ne olmak zorunda? 90 artı 60 artı x eşittir 180 derece olmak zorunda. 150 artı x eşittir 180 derecedir. Buradan x eşittir 30 derece olarak bulunur değerli arkadaşlar.
Diğer sorumuz. O merkezli çemberde BOC açımız 80 derece. Verilenlere göre x kaç derecedir? Baktığımda bu soru kolay bir soru. Merkez açımız 80 derece. O halde 80 derecelik merkez açının gördüğü yay da 80 derece olmak zorunda. O halde BC yayımız 80 derece olmak zorundadır. Yayımızı gören başka bir açı var mı? Var. 80 derecelik yayı gören x çevre açısı vardır ki yayın yarısı kadar olmak zorundadır. O halde x açımız yayın yarısı olan 40 dereceye eşit olacaktır. Yani doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Diğer sorumuz. O merkezli çemberde AOD açımız 76 derece, ABE açımız 20 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın O merkezli bir açımız var 76 derece. O halde bu yayın gördüğü açı da nedir arkadaşlar? 76 derecedir. Peki burada 20 ve x nedir? Bir çevre açıdır. Gördükleri yay uzun açıları kendisinin iki katı kadar olmak zorundadır. Yani x bir çevre açıdır ki gördüğü yay ED yayıdır 2x kadar. 20 derece bir çevre açıdır. Gördüğü yay AE yayıdır ki 40 derece kadardır. Ben biliyorum ki artık AD yayı toplamda 40 artı 2x açısı kadar oldu. O halde bu AD yayının ölçüsü aslında merkez açının kendisi kadar, yani 76 dereceyi gördüğü için 76 derece olmak zorunda mıdır? Evet. O halde 2x eşittir. Buradan 40'ı öbür tarafa attığımızda ne gelir arkadaşlar? 36 derece elde edilir. X eşittir. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde 18 derece olarak bulunur ki doğru cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuza bakalım. O merkezli AB çaplı çemberde DCB açımız 75 derece. Verilenlere göre x kaç derecedir? Bakın 75 derece ve x derece gene bir çevre açıdır. Gördükleri yaylar kendi açını, yay uzun açıları kendi açılarının iki katı kadar olmak zorundadır. 75 derecenin gördüğü çevre açının yay ölçüsü 150 derece olmak zorundadır. AB bir çaptır. O halde yarım çember görüyorum ben burada. ADB yarım çemberi 180 derece olmak zorundadır. O halde AD yaylık bölüme ben bu açıyı 30 derece olarak bulurum ki toplamda 180 derece elde edilsin. Peki bu 30 derecelik yayı gören bir açı var mı? Var, bakın şekilde x çevre açısı bu yayı görüyor. O halde neydi? Çevre açı yayın yarısı kadardı. O halde x 30'un yarısıdır ki 15 derece olarak bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğer sorumuz O çemberin merkezi CAB arkadaşlar 45 derece, DOB 30 derece. Verilenlere göre COD açımız yani x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın 45 derece bir çevre açı iken 30 ve x derecelik açılar bir merkez açıdır. O halde 45 derecelik çevre açının gördüğü yay 90 derece olmak zorundadır. O açımızda CDB yayımızdır. Yani 90 derecedir. Ben biliyorum ki 30 derece bir merkez açıysa gördüğü yay da 30. O halde DB kısmı 30 derecedir.
O halde burası 90'dı tamamı. 30 derecelik kısmını çıkarınca geriye CD yay kısmı kaldı ki o da 60 derecedir. Peki 60 derecelik yayı kim görüyor? X merkez açısı görüyor. Yay ne kadarsa merkez açı o kadardı. O halde X'e ne kadar kaldı arkadaşlar? 60 derece kaldı ki doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuzla devam edelim. O merkezi çemberde EOD açımız 130 derece olduğuna göre BAE açımız X kaç derecedir? 130 derece bir merkez açı. O halde gene yay ölçümüz merkez açımız 130 olduğuna göre gördüğü yayın ölçüsü de 130 derece olmak zorundadır. O halde ED yayımız 130 derecedir. O halde BOD bakın bir çaptır. Yarım çember var. Ölçümüz 180 derece olmak zorunda. O halde BE yay kısmına ne kalır? 50 derece kalır. BE yayımız 50 derecedir. Peki bu 50 dereceyi gören bir çevre açı var mı? Var. Bakın. Bu 50 derecelik yayı gören bir x açımız var. Bu da bir çevre açıdır. O halde yayın yarısı kadardır. 50 derecenin yarısıdır ki yani x açımız 25 derece olarak bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Şekildeki O merkezli çemberde ABC açımız 55 derece. Verilenlere göre BAC açımız yani x kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar ben biliyorum ki burada C köşesindeki bakın C köşemiz bizim AB yarım çemberimizi görüyor. Yani C köşesinde bir çevre açı var ki bu yarım çemberi görüyor. Yarım çember bakın 180 derece değil mi? 180 derece. Peki 180 dereceyi gördüğü için C köşesi bir çevre açı yani yarısı kadar olmak zorunda. Yani 90 derece olmak zorunda. O halde aslında C köşesi bir dikliktir ve 90 derecedir. Bakın ABC bir üçgendir. İç açılar toplamı 180 derece olmak zorundadır. Ne oldu? 90 artı 55 145. Geriye kaç derece kalır arkadaşlar? 35 derece kalır ki toplamda ne yapar? 180 derece elde edilir. Yani doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği 35'tir. O merkezli çemberde CAO açımız arkadaşlar 25 derece, ACB açımız 50 derece. Verilenlere göre CBOX kaç derecedir diye sorulmuş arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. Gene yarıçaptan yararlanalım. Bakın AO uzunluğu bir yarıçaptır. Bakın ben O'dan C'ye başka bir yarıçap çizeyim. O'yu C'ye birleştireyim. Buna da R yarıçapıdır deriz. Ve OAC bir üçgeni elde edildi. Nasıl bir üçgen? İkizkenar bir üçgen. Değil mi? İkizkenar bir üçgen elde edildi. Peki 25 derecenin gördüğü 25 derece nedir arkadaşlar? Bir çevre açıdır. Bunun gördüğü bir yay var. Bakın uzattığımı düşünürsem. Bunun gördüğü yay şurasıdır. O da 50 derecedir. Kendisinin iki katı kadardır çünkü. 50 derecedir. Ben biliyorum ki 50 derecelik yayı gören merkez açı kendisi kadardır. Yani şurada oluşan merkez açı da 50 derece olmak zorundadır.
Biliyoruz ki iki iç açının toplamı bir dışa. Yani burası 25 derece ise ikizkenar üçgenden şu taradığım yerde ne olmak zorundadır arkadaşlar? 25 derece olmak zorundadır. Yani 25, 25, 50 derece olmak zorundadır. O halde ne oldu? Bakın BO yarıçaptır. Peki OC de bakın bir yarıçaptır. BOC bir ikizkenar üçgendir. Yani taban açılar eşit olmak zorundadır. O halde şu açımızı bakıyoruz. 50 artı 25'ten 75 derece olarak buldum ben. Şu açıyı 75 buldum. Burası bir ikizkenar üçgen olduğuna göre şu açı da 75 olmalıdır. Yani x açımız ne olmak zorundaymış? 75 derece olmalıdır ki 75, 75 yani ikizkenar bir üçgen olsun. Zaten bize x açısı soruluyordu. Cevabımız 75'tir ki doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda merkezde bir 130 derece görüyoruz. Bir çember zaten bir tam çember 360 derece. O halde 130 derecelik bir merkez açımızın gördüğü yay şu kısımdır. 130 derecedir o da. Bir tam çember 360 derece. 360 eksi 130'dan biz arkadaşlar ne buluruz? Geriye kalan arka kısımda oluşmuş AB yayımızın ölçüsünü biz arkadaşlar 230 derece olarak buluruz. O halde AB yayı 230 derecedir. Peki bu AB yayını gören bir açı var mı? Var. Bu da x açımızdır arkadaşlar. Bakın x çevre açısı bu AB 230 derecelik yayı görür. Yayın yarısı kadardır çevre açı. O halde x eşittir 230 bölü 2'dir. O da arkadaşlar x eşittir 115 derece olarak bulunur. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. 115 derece. Diğer sorumuz O merkezli yarım çemberde DAO açımız 65 derece, CBO açımız 72 derece. Verilenlere göre DOC açımız yani x kaç derecedir diye sorulmuş. Yine yarıçapları kullanarak çözebiliriz biz bu soruyu. Bakın OD bir yarıçaptır, AO bir yarıçaptır, OB bir yarıçaptır, OC bir yarıçaptır. 4 tane yarıçap elde edildi bu soruda. O halde bu yarıçapları kullanarak biz ikizkenar üçgenler elde edebiliyoruz. Ne oldu arkadaşlar? İkizkenar üçgende aynı eşit kenar uzunluklarını gören açılar da eşit olmak zorundadır mantığından hareketle. Bakın OD uzunluğumuzu gören açımız 65 derece olduğuna göre OA uzunluğumuzu gören açımız yani D köşesi o da 65 derece olmak zorundadır. Ne oldu? 65 65 130 derece. İç açılar toplamı 180 olacağı için şu kısma 50 derecedir diyebiliriz artık. Burada OC uzunluğumuz OB uzunluğumuza eşit. Gene burada bir ikizkenar üçgen var. Eşit kenarları gören açılar da eşit olmak zorundadır. O halde OB uzunluğu, bakın OB uzunluğumuzu gören açımız da 72 derece olmak zorundadır. Yani OB uzunluğumuzu gören açı da 72. OC uzunluğumuzu gören açımız da 72. 72, 72, 144 arkadaşlar. Toplamlar 180 olması gerektiği için 180 eksi 144'ten arkadaşlar kaç kalır? 36 derece kalır. O halde şu kısım 36 derece olarak bulunur. Bir doğru 180 derecedir. 50 artı x artı 36'nın 180 olması gerekiyor. 50 artı 36 artı x eşittir 180'dir. Buradan 86 artı x eşittir 180 derecedir. 86'yı diğer tarafa attığımızda 180 eksi 86 derece gelir ki x eşittir arkadaşlar ne gelir? 94 derece bulunur ki doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımızda bir saat sorusu. Yukarıda verilen dairesel saatte akrep ile yelkovan arasındaki küçük açının ölçüsü kaç derecedir? Küçük açı dediğimiz arkadaşlar şurayı soruyor. Akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı burası. Büyük açı ise diğer taraf. Ben biliyorum ki saatte arkadaşlar 12 tane sayı değeri var. Birden başlayıp 12'ye kadar giden 12 sayı değerimiz var. Peki bir daire belirtiyor. Bir çember belirtiyor. Bir çemberimizin açısı arkadaşlar toplam 360 derece. 360 derece. 360'ı ben 12'ye böldüğümde 30 derece bulurum ki her bir saat aralığını arkadaşlar, her bir saat aralığını 30 derece olduğu anlamına gelir bu. Yani 12 ile 1'in arası 30 derece, 1 ile 2'nin arası 30 derece, 2 ile 3'ün arası 30 derece anlamına gelir. O halde her saat dilimi arası 30 derece olduğuna göre Akrep ile Yelkovan arasında kaç saat dilimi var? 12 ile 7 arasında toplam arkadaşlar 5 saat dilimi var değil mi? 5 saat dilimi. 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12 olmak üzere 5 saat dilimi var. Peki her saat dilimi 1 saat dilimi 30 derece olduğuna göre 5 saat dilimi kaç derecedir arkadaşlar? İçler dışlar çarpımından 150 derece olarak bulunur ki soruda verilen akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı değerimiz 150 derecedir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.